Bırakmış sanırım.
Cihat aramızda mısın? Cihat Karslı.
Hocam o herhalde ders veriyor hocam.
Öyle mi?
Kursta mı şu an abin Ahmet?
Evet hocam.
Herhalde o yüzden katılamadı muhtemelen. O zaman sırada Muhammed Ali Bektaş burada mı? Evet, Muhammed Ali Bektaş.
Hocam o da kursta.
Haberleri var mıydı?
Kursta değil şu an. Beni aradı, eve geçmiş. Katılacağım hocam dedi. Sabah dedi.
Ha.
Ben tekrar mesaj atayım.
Kurstaki arkadaşlar birbirini hatırlatmak lazım.
Bir kısmı eve göndermişler. Ama paylaşmış, varmış.
Akif Tanrısever.
Ders veriyor hocam.
Akif aramızda mı?
Evet, Muhammed Ali Bektaş.
Yasin ve diğer arkadaşlar katılsaydı iyi olurdu.
Sefa Eren burada. Sefa Eren burada mı şu an? Evet, Sefa Eren.
Sefa Eren. Sefa Eren aramızda mı?
Hayır hocam.
Evet, Sefa'cığım. Tam alamadık sesini. Evet, herhalde anlayamadım.
Ben göremiyorum ama Sefa Eren aramızda mı?
Hayır hocam. Yok hocam.
Tamam. Talha Demir. Talha Demir.
O da yok hocam.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. 7A'da ismi okunmayan ama burada olan var mı yarışmaya katılan? 7A. O zaman son yarışmacımızda kaldık.
Eren.
Evet. Abdülsamet 7B.
Ben hocam.
Buradaydı.
Tamam hocam, hemen başlayayım.
Önce bir hazırlan. Evet.
Tamam hocam. Hazır hocam. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
7A'da ismi okunmayan
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
4 katılımcı var şimdi. En son onlar geçiyor.
Hocam yarışma ne zaman biter?
Az kaldı.
Hocam yarışma ne zaman biter?
Bir yarışmacımız olacak değil mi?
Evet hocam. Ulaşmaya çalıştım ama.
Okumayan arkadaşımız kalmadı sanırım.
Hocam Mehmet Akif geldi. O okuyabilir mi? 7. sınıfta.
Akif. Tamam.
Tabii ki Mehmet Akif kalmış.
Mehmet Akif hazırlan. Birazdan başlayacaksın.
Tamam hocam.
Yarışmacımız olacak.
7 oldu hocam. Olur hocam, başlatalım. Herhalde Muhammed Ali de geldi galiba.
Evet. Mehmet Akif başlayabilirsin hazır olduğunda.
Tamam hocam. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Birçok
La ilahe illallah.
Evet, teşekkür ederiz Mehmet Akif.
Evet, yüreğine sağlık Mehmet Akif. Evet, Muhammed Ali Bektaş burada mı şu an?
Buradayım hocam.
Evet, Muhammed Ali, görüntünü açarsan seni de bir dinleyelim.
Açtım hocam.
Evet, hadi bakalım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel-salah. Hayye alel-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Evet, çok teşekkür ederiz Muhammed Ali.
Evet, Talha ya da Sefa Eren katıldılar mı 7A'dan?
Buradayım hocam.
Evet Sefa'cığım. Hazırsan seni de dinleyelim.
Tamam hocam.
Çekmece koysana abi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Dur lan.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kötü çıkacak.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden
Resulullah. Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Evet, teşekkür ederiz Sefa Eren.
Hocam,
Efendim.
hocam benim sıram geçti de.
Akkaya hangi sınıftasın?
Hocam 6B.
6B. Tamam. Muhammed Akkaya, seni dinlemedik. Doğru. Evet. Hadi bakalım. Hazırlan.
Tamam hocam. Bir arkadaş da okusun sonra ben geçeyim hocam isterseniz.
Başka okuyan kaldı mı? Okuyacak olan kalmadı sanırım. Sen şimdi hazırlansan iyi olur.
Tamam hocam.
Evet Muhammed. Hazırsan başlayabilirsin. Kameranı da açabilirsin.
Evet, Muhammed sesin kapalı. Seni bekliyoruz.
Sorular geliyor arkadaşlar. Beşler çıksın mı? Çıkmalarına gerek yok şimdilik. Sonuçları açıklayacağız. Ne zaman bitecek?
Evet, Muhammed sonuncu artık.
Az kaldı arkadaşlar.
Muhtemelen başka kimse yok.
Evet.
Evet Muhammed, bekliyoruz. Hazırsan eğer.
Hocam başlayayım mı? Hocam başlayayım mı?
Evet. Sen kaldın sadece. Buyur.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel felah. Hayye alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Evet, çok teşekkür ederiz Muhammed. Şimdi var mı başka okumayan yarışmacımız? Şu an yok sanırım.
Evet çocuklar, biz puanlamanızı yapalım. Dereceleri belirledikten sonra açıklayacağız. Sizler de burada sessiz bir şekilde bekleyin, olur mu?
Tamam hocam.
Tamam.
Hocam bir şey söyleyeyim. Sonuçlar ne zaman açıklanacak hocam?
Yasin şey hoca yapıyor şu an, sessiz kalın dedi de biz konuşak bari biraz.
Hocam sonuçlar ne zaman açıklanacak?
Şimdi yapıyor işte, şimdi yapıyor.
Hoca şimdi yapıyoruz. Açıklayacağım dedi ya.
Yasir yoktu. Ben söyledim.